16 Mart Perşembe. Cumhuriyet. Orhan Bursalı. AKP liderliğinin saklı yüzü. HÜDA PAR. AKP'nin bir yandan HÜDA PAR seviciliği epey bir süredir sırıtıyordu. Şimdi aralarında kurulan seçim işbirliğiyle adeta resmileşti. Hüdapar'ın içinden çıktığı ve hiçbir zamanda reddetmediği, Hizbullah'tan hüküm giyen pek çok kişinin geçmişte AKP Adalet Bakanları erkenden hapisten çıkmalarına yardımcı olmuştu. 2018 seçimlerinde AKP'yi Erdoğan'ı desteklemişlerdi. HÜDA PAR kadın düşmanı, hatta İslamcı kadın katilleri, onlarca cinayetin tescilli örgütü Hizbullah'ın sivil yüzü olarak siyaset sahnesinde. Liderleri Habertürk'te katıldığı programda Hizbullah'ı reddetmedi. Bu tutumlarıyla siyasi dürüstler. HÜDA PAR, AKP'nin koruyuculuğu altında kendini güvende hissediyor. Verdiği siyasi desteğinde karşılığını aldı ve alıyor. 2018 genel seçimlerinde ise 157 bin oy almış, oy oranı %0,31. Yani oyu bu kadar. Peki AKP'nin bu orana ihtiyacı mı vardı da Hüdapar'la üstelik resmen seçim ittifakına giriyor? İttifak yapmasalar HÜDA PAR zaten Recep Tayyip Erdoğan'a Cumhurbaşkanlığı için kesin destek verecekti. Peki milletvekili çıkarmak için mi bu oya ihtiyacı vardı Güneydoğu'da? Hadi diyelim o kadar oyla tehlike sınırında olan bir tane milletvekili çıkarmayı garanti etsin. Buna karşılık onlara ödediği çok büyük bir bedel. Minicik bir partiyi elinden tutup sahneye çıkarıyor. Söylentilere göre 8 milletvekiliyle pazarlığı açmışlar. Hadi diyelim 2-4 milletvekiliyle pazarlığı kapatsınlar. %7 barajını aşamayacak ve asla milletvekili çıkaramayacak bir şaibeli yapıyı meclise sokuyor. AKP'nin aldığıyla verdiğini kıyaslarsak orantısız bir alışveriş söz konusu. Üstelik AKP gibi bir kitle partisine bu büyük destekle şaibe bulaştırıyor. O zaman bu HÜDA PAR seviciliğinin başka nedenlerine baktırıyor bize bu işbirliği. Acaba şu mu? Sefa Uyar'ın dünkü gazetemizdeki Diyanet'in tarikatlarla ilgili gizli raporu haberinde yazıldığı gibi AKP-Hüdapar arasındaki ilişkiyi açıklıyor olabilir mi? HÜDA PAR, gayri İslami ve de laik Kemalist zulüm rejimine karşı mücadeleyi varlık nedeni olarak görüyor. Atatürk, dahası Türkiye'nin kurucu ideolojisine düşmanlık AKP'nin hem düşüncesinde hem eylemlerinde var. Ne kadar Atatürk ve Cumhuriyet kuruluşuna düşman sözde düşünce adamı varsa hepsini başlarının üzerinde taşıyorlar. Kemalist rejimi Cumhuriyeti AKP iktidarından öncesine kadar bir reklam arası olarak görüyorlardı. Unuttuk mu?
Hizbullah bu rejimi şiddetle, cinayetle yıkmaya soyunmuştu. Sivil yapısı ise şimdi yasal siyasi mücadele kimliğiyle de ülkenin ve anayasanın kurucu ilkelerini karşılar. Evet, AKP HÜDA PAR olamaz ama minik ideoloji kardeş olarak ona elinden gelen desteği verebilir. Düşünce ortaklığını sergileyebilir. Ona siyaset ve meclis sahnesinde rol verebilir. Kendisinin açık seçik yayamadığı, savunamadığı ülkenin kurucu ideolojisine düşmanlığı Hüdapar'ın yapması için ülke çapında fırsat verebilir. Başka noktalar da var tabii. Hüdapar'ı HDP'ye karşı kullanma, sandıkları bu örgütlü yapıya emanet etme gibi. Bu son nokta belki de AKP'nin büyük beklentisini oluşturuyor olabilir.